Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın arkadaşlarıyla birlikte çektirdiği eğlence dolu fotoğraflardan güzel bir kareyle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en güzel anıları bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsınız. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.